Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Az önce Brawl Talk'ı izledik ve bu videoda sizlere az önce izlediğimiz Brawl Talk'taki en önemli detayları ve gözden kaçırdığınız şeyleri Türkçe bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Brawl Talk'un tamamını izletmektense dediğim gibi en önemli yerleri sizlere göstereceğim. Bilmeniz gereken yerleri sizlere göstereceğim. Video içerisinde yine bir çekiliş duyurumuz var. Onu yapacağız. Ama şunu da söylemeden videoya geçmek istemiyorum. Brawl Talk'u gördük. Şimdi sırada ne var? Tabii ki de Sneak Peek'ler var. Sneak Peek'leri de kaçırmamak için mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Sneak Peek'leri de en ayrıntılı şekilde sizlere ulaştıracağım arkadaşlar. Bu kanal üzerinden değil, hemen videoya geçelim ama son bir hatırlatmada bugün de saat yedi buçukta canlı yayındayım ve canlı yayında sizlere yüz yetmiş elmas çekilişi yapacağım. Hepinizi akşam yedi buçuktaki yayına bekliyorum diyeyim. Hemen bu efsane videoyu bir geçelim. Evet, videoya çekiliş haberiyle başlıyorum arkadaşlar.
For the hashtag RingMasterByron to participate in the giveaways held by the Brawl Stars content creators.
Brawl Stars içerik üreticilerinin diyor. Bu gördüğünüz kostümü çekilişte verecekler diyor.
And since she's been a
Sirk sunucusu Byron kostümünü aranızdan altı kişiye vereceğim ve bunun bir tanesini bu videoda veriyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken videoya like atmanız, kanala abone olmanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazıp eğer size Discord'dan ulaşmamı istiyorsanız Discord linkinizi, Instagram'dan ulaşmamı istiyorsanız adınızı yazmanız arkadaşlar. Bunları yaptığınız sürece çekilişe katılmış olacaksınız. Diğer beş tanesini de canlı yayınlarda vereceğim. O yüzden canlı yayınlarıma da mutlaka gelmeyi unutmayın. Başta da belirttim. Bu akşam da saat yedi buçukta canlı yayındayız arkadaşlar diyeyim ve hemen şu önemli diğer noktalara bir bakalım. Bu sezon Esrarengiz Sirk sizi bekliyor diyor. Yani yeni arkadaşlar sezonumuzun ismi Esrarengiz Sirk sezonu.
Meet Charlie, the first brawler
yirmi birinci sezon ve yeni karakterimiz Charlie arkadaşlar.
of this new area and also the first of her team.
Charlie'nin oyun mekaniği, siz altyazıları okurken ben de bundan bahsedeyim.
She grew up on the streets, learned impressive tricks, and was eventually discovered by the local Bizarre Circus.
Birazcık Carl'a benziyor arkadaşlar. Bakın elindeki yoyoyu atıyor ve o yoyo gelene kadar zaten kazmaya da benziyor Carl'ın attığı kazmaya, ama bunun farklı olarak da arkadaşlar attığı yoyo birisine çarptığı zaman hızlı bir şekilde geri dönüyor. Yani bu Carl'ı arkadaşlar sadece duvarlara vesaire çarptığı zaman geri dönerdi. Bunda tam tersi, bu daha da O P. Karaktere de çarpsa hemen kendine geri dönüyor.
She uses her hair as a yo-yo for her
Onu da söyleyeyim, bakın karaktere çarptı geri dönüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiç kimseye vurmazsanız bu arada o geri dönerken yine o yol üzerinde birine doğru hareket ettirirseniz oraya da vuruyor.
main attack.
Yani Carl mantığı gibi düşünün.
It moves,
Ama Carl'ın daha O P'si arkadaşlar. Mesela burada olduğu gibi şurada mesela kimseye değmedi gitti.
breaks, and returns when it hits a target or a wall.
Dönerken Dagada'ydı gördüğünüz gibi. Bakın bin altı yüz hasarı var arkadaşlar karakterin.
So the closer the target, the faster she
Şöyle bir daha bakalım. Evet, bin altı yüz hasarı var arkadaşlar bakın. Ne kadar hızlı vurursanız, yani hedef ne kadar yakınsa o kadar hızlı saldırıyor gördüğünüz gibi.
can attack.
Yakındaki bir hedefe çok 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 vurabilirsiniz.
And her super is called Cocoon,
Bir tane mermisi var, yani Carl mantığı. Süper'in adı da Koza arkadaşlar. Süperini yani ultisini birisine attığınızda onun gördüğünüz gibi bir koza içine alındığını göreceksiniz.
and the name kinda
O kozanın içinde düşman belirli bir süre boyunca kalıyor arkadaşlar. Canı var, o can kendi kendine düşüyor.
gives it away already.
If Charlie hits an enemy target, she cocoons them.
Ama bu canı karşı takım kendi arkadaşını da o kozayı kırarak kurtarabiliyor arkadaşlar.
While cocooned, they can't do anything but wait.
Bakın az sonra göreceksiniz.
The Cocoon's health gets depleted by itself, but
Kendi kendine sağlığı az oluyor ama en burada o kendi arkadaşını çıkartmak için kozayı vurdu gördüğünüz gibi ve takım arkadaşı olarak kurtardı arkadaşlar.
her allies can help destroy it faster if they attack it.
For her twenty-nine gem skin, Charlie doubles up her spider senses and becomes the amazing Charlie.
Evet, yirmi dokuz elmaslıkta bir kostüm var diyor. İnanılmaz Charlie'ye dönüşüyor diyor. İnanılmaz Charlie kostümü.
And with Rosie Charlie, she gets deadlier in her super villain look, and that will be available at The last tier of the Brawl Pass.
Ve Brawl Pass'in sonunda da kötü kahraman Gül Kız Charlie. Bu Brawl Pass'in son kademesinde bunda böyle bir efekti var.
Charlie is also getting her hypercharge in this
Ayrıca bu güncellemede Charlie hiper şarj geliyor. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu Brawl Talk'tan önce iki tane Brawl Talk'ta beklentilerimi anlattığım video çekmiştim bildiğiniz gibi. Ve bu tahminlerimi de büyük oranda tutturduğum o videoları izleyenler bilecektir arkadaşlar. Bunun için de bana bir moral alkışı. Bana bir moral alkışı hocam.
update.
Çoğu tahminimizde doğru bildik.
And aside from stat buffs, her cocoon now creates spiderlings that
Evet, hiper şarj arkadaşlar kendi aldığı özel olaraktan işte hasar artışı falan filan bunların ekstrası olaraktan da e, o kozanın yanında üç tane örümcek çıkıyor arkadaşlar.
attack the closest target.
Aynı mister P'nin küçük böcekleri gibi düşünebilirsiniz.
And speaking of hypercharges, we have five more Rangers Wonders upgrades.
Evet. beş yeni hiper şarj daha eklenecek arkadaşlar bu karakterlere.
Jessie's hypercharge upgrades Scrappy to get chunkier with more health and cause more damage.
Birincisi Jessie'ye. Jessie'nin bıraktığı taret büyüyecek ve hem sağlığı hem de verdiği hasar artacak hiper şarjlı bir şekilde bıraktığında yalnız bu e, tareti.
Rosa gets a
Onu söyleyeyim.
short slow area around her
Rosa'nın etrafında ufak bir yavaşlatıcı alan geliyor ve bu yavaşlatıcı alana takılan düşmanlara hiper şarjı ve ultiye bastığında arkadaşlar yavaşlatacak ve daha iyi, daha rahat bir şekilde peşinden koşmasına gerek kalmadan
to help her chase her targets while she has her shield on.
Lou insta-freezes all opponents within
öldürebilecek. Lou etki alanındaki tüm rakipleri anında donduruyor arkadaşlar. Ya bu inanılmaz bir özellik.
the area of effect.
Bakın direkt ben dondurdu. Attı anda ultisini dondurdu.
Maisie gets
Onun da hiper şarjı böyle. Maisie'nin temel saldırısı süperine ekleniyor.
her basic
Hiper şarjı sayesinde bakın hiper şarjlı bir şekilde ultiye bastığı anda bakın arkadaşlar bir, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane burada normal saldırısından bırakıyor arkadaşlar etrafına ve hasar
attack added
To her super.
veriyor bu şekilde. Bunun da hiper şarjı böyle.
Colette gets help from her spirit.
Colette'e de yardım geliyor diyor. Colette'in de burada gözden kaçırmış olabilirsiniz çok dikkatli izlemediyseniz. Double vuruyor arkadaşlar. Yani normalde atıyorum bin seksen, bin iki yüz vursun diyelim atıyorum bir kere de ultisiyle. Ama iki kere bin iki yüz vuruyor. Neden?
Now it hits
Çünkü bakın Lola'nın egosu gibi arkadaşlar burada ulti attığında hiper şarjlı bir şekilde bir tane daha küçük orada gölge kopyası oluşuyor. O da hasar veriyor, Colette de hasar veriyor ve bunun sonucunda bin beş yüz bin beş yüz oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
the enemy twice.
Ve az önce bahsettiğimiz gibi diyor Colette.
was just mentioned before.
Yani altı tane hiper şarj yine geldi. Geçen Brawl Talk'ta da altı gelmişti. Bu Brawl Talk'ta da altı tane geldi arkadaşlar. Bu tahminimize doğru çıkmış.
Besides that, we have some changes with the hypercharge releases.
Böyle bir tahmin yapmıştık. Evet, hiper şarjın lansmanları ile ilgili bazı değişiklikler var.
They will all be released on the same day, both in the shop and in Star Drop.
Bunların hepsi bakın hem
The hypercharge releases.
They will all be released on the same day, both in the shop and in Star Drop.
dükkanda arkadaşlar burada diyor hem de Star hediyelerinde aynı gün dükkana e, kullanıma sunulacak diyor ve artık altın karşılığında koleksiyon paketlerimiz olmayacak diyor.
We won't have the collector's bundle for coins anymore, but now we will have a huge gem discount when hypercharges are released.
Bunun yerine indirim yaptık diyor elmasla. Bu benim için birazcık kötü açıkçası. Hatta hepimiz için birazcık kötü olabilir altını bol olanlar için.
And
Yani altınla almak isterdim ben bunu ama altınla alamıyoruz arkadaşlar. Elmasla ilk teklifleri alacağız ancak on dört gün sonra altınla da alabileceğiz. Yani bu birazcık kötü olmuş. En azından bir hafta olsaymış daha iyiymiş. on dört gün sonra sadece altınla alınabilmesi beni birazcık üzdü ama şöyle bir haber veriyor.
you can still buy it for coins after a two-week period like before.
Orada tekrardan bir normale dönüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar şeylerden de çıkabiliyor diyor.
On top of that, if you don't care about the cosmetics at all, you can buy
Mesela burada bir örnek vermiş. yetmiş dokuz elmasa da yani diye e, pinlerini, ikonları almak istemiyorsan direkt hiper şarjın kendisini alabiliyorsun.
only the Hypercharge for discounted gem price as well.
Daha da indirimli bir fiyata, yüz kırk dörde değil.
And both the collector's bundle and the hypercharge might eventually come back.
Şöyle bir şey var. Star hediyelerinden artık bildiğiniz gibi hiper şarjlar çıkabiliyor. O yüzden en azından oralardan yakalarız diye düşünüyorum. Evet. Ayrıca hiper şarj etkinliğini yeniden düzenliyoruz diyor.
Running the Hypercharge Unleash event only with the new
Yine geçen seferki gibi arkadaşlar hiper şarj etkinliği geliyor.
brawlers who got Hypercharge.
Ve bu etkinliği bitirmesi daha kolay diyor.
The special quest is a lot easier now. When you complete it, you get one random hypercharge, and it could be any of the hypercharges available in the game.
Ve tamamladığımızda rastgele bir hiper şarj alacakmışız. Bu da güzel, tamam. Yani altı taneden bir tanesini beleşe alacağız yani, öyle duruyor.
The event will start on update Day.
E etkinlik güncelleme günü de başlayacak diyor. Bedava hiper şarj alabileceğimiz özel güne.
And for the next act,
dört tane esrarengiz sirk kostümlerimiz var.
Ringmaster Byron the host of the show, and he also has some creepy and weird tricks
Sirk sunucusu Byron kostümü. Zaten bunu çekilişte vereceğimizi duyurmuştuk. Çekilişe de hala katılmadıysanız başta belirttiğim şartları yerine getirin. E, kanala abone olun, videoya like atın ve yorumlara katılıyorum yazın. Nereden ulaşmamı istiyorsanız oranın bana nickini yazın arkadaşlar.
up his sleeve.
Discord veya Instagram.
Cobra Lola is as charming as her snakes are lethal.
Cobra Lola inanılmaz atış efektlerini çok beğendiğim bir kostüm.
Probably the creepiest of them all, Dark Clown Sam.
Bakın arkadaşlar atış efektlerine bakın.
And we are sorry if you are scared of clowns.
Yılan atıyor. Sen muhtemelen ucuz bir kostüm olacak. Çok böyle babalar gibi bir kostüm değil ve işte Brawl Talk'un yıldızlarından biri arkadaşlar.
And lastly,
Fil dişi Nita kostümü. Bu kostüm inanılmaz güzel. Zaten efsanevi bir kostüm olacak.
Tusked Nita. Her bear becomes a terrifying elephant.
Bakın atış efekti çok güzel balon atıyor ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ayısını atıyor.
And Nita herself
Ayısı yere düşüyor. Aynı zamanda ayısını attığında da kendisi de belalı bir görünüm kazanıyormuş. Yani başta hiçbir ayı, ayı diyorum ama filini atmadan önceki haliyle filini attıktan sonraki hali bir tık farklı olacakmış arkadaşlar. Bunu da altta belirtmiş.
also gets a new
Böyle bir detay var. Muhtemelen Brawl Talk'ta bunu da
badass look.
Tusk Nita is also a two hundred ninety-nine gem skin, meaning it comes with a pin set, profile picture
anlamadığınızı, bunu da kaçırdığınızı düşünüyorum daha doğrusu. Yine iki yüz doksan dokuzluk kostümlerden başta da belirttim. Efsanevi kostüm ve birçok setle beraber geliyor. Evet, yeni de bir gördüğünüz gibi özel al aşağı efekti var arkadaşlar. Burada filin ayağı eziyor rakibini. İnanılmaz güzel bir al aşağı efekti var.
to take down Bro.
BizarreCircus skins are perfectly creepy and scary, but we also have three
Hemen geçiyoruz ve Halloween kostümlerine arkadaşlar. Zaten bunu ben geçenki videomda da belirttim. Cadı Shelly mesela eski bir kostümdü. Oyuna yenilenerek geldi. Bunu söylemiştik. Kurt Adam Leon eski bir kostümdü. Eski kostümün aynısını değil yenilenerek getirdiler ve Supercell Make kazanan kostüm arkadaşlar Fang kostümü.
Brawloween skins coming with these updates.
Yani tutturuyoruz hocam, biliyoruz bu işi, yapıyoruz.
White Wolf Leon is the first
Beyaz Kurt Leon arkadaşlar inanılmaz güzel efektleri var. Şu efektlere falan bakar mısınız arkadaşlar?
exclusive skin that's coming back with a completely new design, new effects, and new assets.
İnanılmaz güzel gerçekten. Ve ben alacağım. İlk özel kostümümüz diyor. Bu kostüm ilk özel kostümmüş arkadaşlar. Yeni bir kategori mi artık bilmiyorum. Özel kostüm.
It's also a mythic skin.
Ama gizemli bir kostüm. Yani iki yüz elmaslık bir kostüm arkadaşlar.
And inspired by Witch Shelly, we have Hoot Root Shelly.
Ve Cadı Shelly'den esinlenerek Baykuş Shelly yaptık diyor.
She now has an owl instead of a cat, and everything about her is
Bunu ben pek beğenmedim açıkçası. Çok böyle efsane yükselmedim. Ama tabii Sneak Peek bölümlerinde bunların hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Sneak Peek bölümlerinde tam kararı vereceğiz.
different and mysterious. She is also a mythic.
Bu da bir gizemli kostüm, yani iki yüz elmaslık ve Glowing Shark'a selamlar diyor arkadaşlar.
Shout out
O kişi kim? Supercell Make'de bu kostümü tasarlayan kişi.
to Glowing Shark. Here's the Supercell Make winner skin, Kabocha Fang.
Atış efektleriyle falan tam bir destansı kostüm. Muhtemelen de yüzde doksan dokuz destansı olacak. Balkabağı Fang kostümü. Bu da Make kostümüydü.
This year we'll be celebrating Diwali together with our Indian players and releasing our Warrior's Journey skins.
Ve Hindistan'daki oyuncularımızla birlikte Diwali'yi kutluyoruz. Herhalde Hindistan'daki insanlara özel bir ay arkadaşlar ve ona özel gelen dört tane yeni kostüm var.
They are
Das is Ground, the multi-headed king,
Bunlar bana efsane şey efsane diyorum.
the Honorable Supreme Bo and his loyal brother Bo as a skin color variation.
Yani atış efektlerine falan baktığımda arkadaşlar ultisi güzel mesela Bo'nun ama bunlar muhtemelen arkadaşlar Frank de güzel.
and the super powerful and strong Vanara Fang.
They will all be released close to Diwali.
Destansı kostüm gibi geldi bana.
And if you think we are done with skins, here's some more.
Yanılıyorsunuz, kostümler bitmedi diyor ve bizi heyecanlandırıyorlar.
Rebel Lola is coming with a new color variation and it's called Lavish Lola.
Asi Lola'ya yeni bir renk seçeneği geliyor. Bu çok heyecanlandığım bir şey olmadı. Süslü Lola.
Boys Count Gus. After all, whether he's a ghost or not, he's still a good kid.
İzci Gus diyor. Yani Gus'ta zaten dünya şampiyonu Gus kostümü var, o yüzden çok önemli değil.
Mecha Edgar gets two extra color variations
Mecha Edgar'a iki tane daha muhtemelen kırk dokuz elması satacaklar aynı Mecha Mortis'teki gibi renk seçeneği gelmiş.
called Mecha Edgar Unit zero zero and Mecha Edgar Unit zero one.
Birim sıfır sıfır ve birim sıfır bir diye.
And Mortis
Ve arkadaşlar işte burası çok önemli. Mortis için bir de hokey kostümümüz var.
is getting a hockey skin.
Why? Well, it'll make
Neden diyor? Bu yılki dünya finallerinde anlayacaksınız diyor.
sense in this year's World Finals. More on that later.
Ve ayrıntılar daha sonra diyor. Supercell bildiğiniz gibi son iki senedir dünya şampiyonası finallerinde ücretsiz kostüm veriyor evin sitesi üzerinden. Ve son iki senedir de dünya şampiyonalarını Türkiye için ben sunuyorum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bu sene de yine ben sunacağım bu dünya şampiyonası finallerini ve ücretsiz kostümleri bir şekilde aldırıyoruz diyebilirim abi. Dünya şampiyonasında bana güvenin arkadaşlar. Dünya şampiyonası finallerini sunarken aynı şekilde sizlere maçların sonucu ne olur, aralarda sorularda doğru cevaplar vesaire tüyoları vereceğim ve sizlerin de bu kostümü ücretsiz bir şekilde almasını sağlayacağım. Ben şimdiden söz veriyorum. Okey Mortis abi gerçekten inanılmaz bir kostüm. Detaylarını sonra vereceğiz demişler ama zaten bize verilecekleri spoiler'ı vermişler.
Why? Well,
Dünya finallerinin ücretsiz kostümü Hokey Mortis kostümü arkadaşlar. Dünya şampiyonası tabii ki de Oyunların Ustası kanalından izlenir diyelim arkadaşlar. Ve hemen devam edelim çünkü dünya şampiyonası ile ilgili ücretsiz hediyeler bitmiyor. Videonun sonlarına doğru bununla alakalı değineceğim.
it'll make sense in this year. Club League and club games are being removed together with the club coins and the club shop.
Öncelikle kulüp ligi, kulüp oyunları ve kulüp altını diyor arkadaşlar. Ve kulüp dükkanı kalkıyor. Her şeyi kaldırmışlar.
That's a lot of club gone.
Anlayacağınız kulübü epey küçülttük.
If you haven't spent your club coins yet, half of them will be converted to and half of them will be converted to power points.
Kulüp altınlarınızı henüz kullanmadıysanız bunların yarı yarıya dağıtılacağını zaten önceki videolarda da söylemiştim. Alt yazıyı okuyorsunuz.
The ratio is exactly as if you would be spending your club coins in the club shop, so you won't lose them.
Bu çok önemli değil. Dönüştürme oranı kulüp dükkanındaki kulüp altınıyla harcamasıyla eşdeğermiş.
But if you want to buy the club skins with club coins,
Yani açıkçası kullansanız da kullanmasanız da şu anki kulüp altınlarınızı eğer altın eksikliğinizi tamamlamak istiyorsanız kesinlikle altına veya güç puanına yatırın ama sonra zaten onlar dağıtılacakmış aynı oranda.
you only have a few days.
Ve arkadaşlar güncellemeden sonra bu kostümler gidiyor mu bir daha alamayacak mıyız diye düşünmeyin.
After the update, the skins
Onlar da katalogdan yine mücevher veya elmasla alınabilecekmiş.
will be available for purchase in the shop and the catalog.
Bunu da görmüş olduk.
Now off to the fun part. A
Eğlenceli kısma geliyoruz. İşte hep yepyeni kulüp etkinliği diyor.
new club event called Mega Pig.
Mega Kumbara arkadaşlar, evet.
Wait, is this thing fun?
Nedir bu Mega Kumbara?
Yes, because it's mega and it's a pig.
Şimdi bunu detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Ayda yalnızca bir kez yapılacak diyor arkadaşlar.
Will happen once a month and will be live for the
Birinci bilmemiz gereken şey bu. Ve tüm bir hafta sonunu kapsayacakmış.
whole week.
In this event,
Bütün hafta sonu. Etkinlikte sizin ve kulüp üyelerinizin belirli sayıda bileti olacakmış.
you and every club member will initially get
Okey. Tabii ki de bu etkinlikle alakalı daha büyük detayları tekrardan söyleyeyim. Sneak peek'lerde vereceğiz arkadaşlar.
you win matches.
Mega Kumbarayı doldurarak kulüpteki herkes için ödüller kazanacaksınız diyor.
You'll fill the Mega Pig, it helps unlock rewards.
And they keep getting better as you fill your pig.
Maç kazandıkça daha fazla ödül alacağız ve kumbaranız doldukça ödüller yükselecek.
So if you want mega rewards, you gotta max out your pig.
Yani mega hediyeler için kumbaranızı ağzına kadar doldurmanız lazım diyor.
And being skillful is really important here, but having a full and active club can help make up for it if you lose some games here and there.
Bu etkinlikte yetenek son derece önemli. Ancak dolu ve aktif bir kulübünüz olduğu sürece bazı maçları kaybetseniz de bu kayıpları telafi edebileceksiniz diyor.
After you use all your tickets, you can still help a clubmate in need
Yani maç kaybetmek çok da önemli değil diyor. Ve birisi mesela diyelim sizin, sizin arkadaşlar biletleriniz bitti. Ancak başka bir arkadaşınızın kulübünde bileti var ve maça girmesi gerekiyor. Ona yardım edebileceksiniz ancak sadece o arkadaşınız katkı sağlayabilecek.
to win some games. But only their tickets will help towards the club goal.
E, kulüp hedefine siz sağlayamıyorsunuz ama yardım edebiliyorsunuz.
After the event ends, the Mega Pig explodes and gives every club member coin,
Bu da güzel. Etkinlik bittikten sonra mega puanı mücevher veriyormuş. Mega kumbara, mücevher, kulüp üyelerine altın, güç puanı ve mücevher dediğim gibi ve bir dizi star hediyesi
power point, bling, and a bunch of star points.
Also, if you are the top
verecekmiş. Ayrıca kulübünüze en çok katkıda bulunan kişi olursanız diyor,
contributor in your club, you also get some extra star drops.
ekstra star hediyeleri de kazanıyor, kazanacakmışız arkadaşlar.
Okay, okay.
Bu da güzel.
But rewards are cool.
Bu etkinlik nasıl oynanıyor diyor.
Well, it wouldn't be a Mega Pig if it was just for the rewards, right?
It could be, I don't see the connection.
So, the Mega Pig also comes with a fresh take on randomness.
Evet, Mega Kumbara ile birlikte yeni bir rastgelelik anlayışı oyuna ekleniyor diyor arkadaşlar.
When you play
Burada Mega Pig yani Mega Kumbara etkinliğinde nasıl oynayacağımızı anlatıyorlar. Burada arkadaşlar bu ekran size aylar öncesinde Squad Busters ile ilgili videolar çekmiştik bileceğiniz gibi. Ve oradaki ekrana benziyor değil mi arkadaşlar?
this event, you get a random game mode,
Oradaki rastgele şeye benziyor. Oyun modu yanında da dış etken, yeni dış etkenler var bu arada.
map, and
Rastgele yeni bir dış etken. Oyunda daha önce olmayan dış etkenler.
a random new modifier.
Sağda görüyorsunuz. Süper Bushy diyor mesela.
And you'll have a picking phase similar to
Güç ligine benzer bir şekilde seçim aşaması olacakmış.
Power League, but you don't need to ban any brawlers and your opponents won't know what you pick.
Ancak savaşçı yasaklamak yasak. Yani savaşçı yasaklayamıyoruz ve rakiplerimizin de hangi savaşçıyı seçtiğini bilemeyeceğiz.
The goal of this phase is for your team to pick a good composition taking into account the map and the modifiers selected.
Bu aşamanın hedefi takımınızın haritada ve dış etkenlere karşı iyi seçim yapıp iyi bir birleşim oluşturması ve maçı kazanması.
It's a best of one, so if you win, you use your tickets toward filling up the Mega Pig.
Tek maç yapılır. Maçı yenerseniz biletlerinizi kullanarak Mega Kumbara'ya katkı sağlamış olursunuz diyor.
And the new modifiers are
Yeni etkinliklere gelirsek süper çalılar mesela dış etkenlerden bahsediyor.
Super Bushy.
bushes
Çalılar arkadaşlar yavaş yavaş çıkıyor.
keep growing from other bushes.
Çalılardan yeni çalılar çıkıyor ve, ve bir yerden sonra belki de full çalı olacak.
Instant overtime.
Anında uzatmalar maç başladığı gibi.
All the walls break when the match
Tüm duvarlar yıkılıyormuş.
Unlimited power.
Sonsuz güç.
You get showdown power cubes in three v three matches when defeating brawlers.
Ve üç üç savaşçıları yok edince hesaplaşmadaki gibi güç küpleri çıkar diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Değişik değişik dış etkenler.
Or there is also a chance of getting no modifier at all.
Hiçbir dış etken de olmayabilir diyor bu arada. Yani Mega Kumbara etkinliğini bu şekilde oynayacağız arkadaşlar.
The first event should happen
Efsane eğlenceli geçecek bence. Çok güzel yapmışlar ve hani orada bir sürü ödülü toplamak bir anda bütün kulüpçe gerçekten çok güzel. En çok katkı sağlayan olunca ekstra star hediyeler açacağız falan filan, mükemmel olmuş. Siz nasıl buldunuz Brawl Talk'u bu arada yorumlarda yazın.
in mid-November, so make sure you are part of an active modifier at all.
Evet, bu arada etkinlik Kasım'ın ortasına doğru gelecekmiş.
The first event should happen in mid-November, so make sure you are part of an active and full club by then.
İlk etkinlik Kasım ortasında gerçekleşecekmiş. Aktif ve dolu bir kulübe gelmeyi unutmayın diyor.
We also made some improvements on how to invite new club members, search for clubs, and also added the ability to share replays in the club chat.
Yeni üye davet etme ve kulüp arama kollarında geliştirmeler yapmışlar. Hem de artık kulüp sohbetlerinde maç tekrarlarını paylaşabilecekmişiz arkadaşlar. Clash Royale'deki olay.
It's finally that time of the year.
Evet, nihayet yılın o zamanı geldi.
The Brawl Stars World Finals twenty twenty-three are gonna happen on November from twenty-fourth to twenty-sixth at DreamHack Winter in Sweden.
Dünya finallerinden bahsediyor. Burada önemli olan bir şey daha var arkadaşlar. Belki Brawl Talk'ta fark etmediniz. İsveç'te yapıldığından bahsediyor ve ücretsiz bir hiper şarjda kazanabileceğimizden bahsediyor.
If you wanna watch
Yani şu an Brawl Stars iki bin yirmi üç dünya finallerinde bir tane Mortis kostümü kesin, az önce gördüğünüz Okey Mortis ve bir tane ücretsiz hiper şarj kazanabileceğiz arkadaşlar. Yani bu seneki dünya finalleri apayrı güzel olacak. İzlemesi apayrı güzel, keyifli olacak. Benim için sunması ayrı güzel olacak. Dediğim gibi ben sunacağım. Ve arkadaşlar buradaki hediyeleri de sizlere aldırabilirsem, tahminlerimde doğru çıkartarak, soruları doğru cevaplayarak size doğru bir şekilde yönlendirirsem ki yönlendireceğimi güzel bir şekilde cevaplayacağımı düşünüyorum. Yardım edebileceğimi düşünüyorum sizlere. İnanılmaz da keyif alacağım bu seneki dünya finallerinden diyeyim.
Marzio, I...
Bitmiyor arkadaşlar. Kulüp dükkanı ve kulüp ligi kaldırıldığı için diyor.
All of the Club League and the Club Shop, only in this update we are adding a twenty-five day login calendar to the game, so you can collect a new reward every day.
Bu güncelleme özel olarak yirmi beş günlük bir oyuna giriş takvimi de gelecekmiş. Böylece her gün bir yeni ödül alabileceğiz arkadaşlar.
The Mega Pig event only happens once a month, so the calendar should make up for the rewards you are missing from the club shop.
Mega Kumbara etkinliği ayda bir yapılacağından kulüp dükkanında kaçırdığınız ödülleri bu takvim sayesinde telafi edebileceksiniz diyor arkadaşlar.
And it'll be based on your club
Ama burada önemli bir şey var. Takvim içeriği herkeste farklı olacak. Kulüp ligi sıralamamıza göre değişecekmiş arkadaşlar.
they play. The higher the rank,
Yani sıralamamız, kulüp ligi sıralamamız ne kadar yüksekse o kadar daha fazla ödül alabileceğimiz
the more reward you get.
The present banner is back for Brawling,
bir takvim gelecekmiş. Evet, hediye talanı zaten bunu e, geçenki tahmin videolarında da söylemiştim.
and it's now
Bu arada doğru bilmişiz. Hediye talanı Brawloween'e, yani Cadılar Bayramı'na özel gelecekmiş ve
called Pumpkin Thunder.
Robo Mike and
değişik değişik oyun modları da eklenecek arkadaşlar. Orada görüyorsunuz yeni. Ve arkadaşlar yine geçenlerde bahsetmiştim bundan.
Evil Queen Pam
E, tahmin videolarında bu da doğru çıktı.
get the two hundred ninety-nine gem treatment with a takedown effect, pin set, profile picture, and spray.
Robo Mike ve Kötü Kraliçe Pam'e Alaşağı efekti, rozet seti, profil simgesi ve sprey gibi şeyler geliyor.
Duos are coming back and rerotating with Wipeout.
Düello geri geliyor zaten, bunu da söylemiştik ve temizlikle dönüşümlü geleceklermiş.
The PowerPoint cap is finally removed.
Güç, güç puanı sınırı sonunda kalktı diyor.
How gear, star powers and gadgets
Seviye ilerlemesi değişiminin ardından dolaylı olarak güçlenen tüm eşyalar, yıldız güçleri ve aksesuarlar düzeltilmiş.
that got nerfed indirectly after the power progression change are now adjusted.
Yani burada bir ufak e, düzeltme gelmiş bu tarz şeylere.
Now they are either percentage or had their values change.
Look for the hashtag RingMaster.
Evet ve çekiliş zaten arkadaşlar. Çekilişi de unutmayın. Dediğim gibi Byron kostümünü istiyorsanız bu videoya like atmanız ve kanala abone olmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra da yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Discord'dan size ulaşmamı istiyorsanız Discord nickiniz veya I D'niz, işte Discord'da nasıl ulaşacağım, orada size ulaşmam için bir adres. Instagram'dan ulaşmamı istiyorsanız da Instagram yazıp Instagram kullanıcı adınızı yazmanız size ulaşmam için yeterli arkadaşlar, çekiliş kazananlarına diyeyim. Uzun ama bir o kadar güzel bir Brawl Talk bölümünü de geride bırakalım arkadaşlar. Dediğim gibi bunun sonrası artık sneak peek'ler var. Sneak peek'leri de kesinlikle kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bu akşam saat yedi buçukta yüz yetmiş elmas çekilişi yapacağım canlı yayında ve belki de bu çekiliş kazananı altın kodla bulabilecek ve Supercell'den bir dilek dileme hakkına da sahip olabilir arkadaşlar. O yüzden bu akşam yedi buçukta yapacağım çekilişe katılmayı unutmayın. Akşam yedi buçukta canlı yayına da bekliyorum diyeyim ve ben bir videoyu daha noktalandırayım arkadaşlar. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.